Kriptos kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün birkaç veri değerlendireceğiz. Bunlar tabii ki Bitcoin, dolar endeksi gibi veriler. Bir de size altın oran çarpan tablosu üzerinden bir şeyler anlatacağım ki e, çoğu kişinin yüzde doksan dokuzunun değinmediği bir şey ama e, çok güzel bir veri arkadaşlar. Birazdan ona geleceğim. Ona en son geleceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle dört saat bazda ve günlük bazda Bitcoin'e baktığımız zaman kanal doğrultusunda ilerlemeye devam ediyor ve hatırlıyorsanız ki bununla alakalı bir e, Twitter'da analiz de paylaşmıştım ve Telegram'da. Kanalın alt bandına tutunduk arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak yirmi dört bin yirmi beş bin dolar seviyesine tutunduk ki bu seviyenin önemli olduğunu çok daha öncesinden beri dile getiriyoruz sevgili dostlar. Bana göre bugün haftalık kapanış gelecek ve haftalık kapanış bana göre arkadaşlar e, minimum olarak yirmi beş bin yedi yüz kırk beş üzerinde olursa bizim için gerçekten çok iyi bir hafta kapanışı olur diye düşünmekteyim. Kaldı ki e, olur da bakın olur da bir atak gelir yirmi yedi bin üç yüz dörtlerin üzerinde hafta kapanışı yaparsak çok daha güzel, verimli olur. En kötü yapmamamız gereken şey yirmi dört bin beş yüz dolar altında hafta kapanışı yapmak arkadaşlar. Bitcoin'deki düşüncelerim bu yönde. Yükseliş eğiliminin devam ettiğini ve yükseliş grafiklerinin oluştuğunu görmektesiniz arkadaşlar. Haftalık bazda size şu uzun bir çizgimiz var, görüyorsunuz. Bakın bu çizgiden bahsedeceğim sevgili dostlar. Bu çizginin öneminden ve bu çizginin ne işe yaradığından bahsedeceğim. Bu çizgi arkadaşlar yaklaşık olarak iki bin on yedi boğasından beri var olan ve bizi yaklaşık olarak iki bin on yedi boğasından beri tetikleyen, bakın tetikleyen, e, bir çizgi. Ne demek istiyorum? Şimdi sevgili dostlar günlük bazda keşke şu, e, hepsi değil de bazıları tek tek kapansa da çok daha güzel. Bu arada grafikleri sıfırladım. E, çok karışmıştı çünkü. Tekrardan çizdim. Sizlere daha iyi anlatabilmek adına. Bu arada arkadaşlar, e, videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalın aktifliği biraz düşük arkadaşlar. Ön planlara çıkarırsak sevinirim. Açıklamalar kısmındaki ücretsiz Telegram platformunda da mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Margin Trade grubumuzda mevcuttur. Katılmak için kendi indikatörümüzle algoritmik trade yapıyoruz ki shorts videosu attım arkadaşlar. Başarısı hakkında onunla, onu da izleyip videoyu da beğeni atarsanız sevinirim. Ve gelin arkadaşlar Telegram'da sohbet edelim, muhabbet edelim, analiz yapalım, margin trade'den para kazanalım. Şimdi devam edelim videomuza sevgili dostlar. Küçük bir V T R girdik. Bu beyaz çizgi nedir? Hocam bu beyaz çizgi şudur. Bu beyaz çizgi öncelikle birazcık, e, pembeleştirelim. Hatta daha doğrusu şöyle, e, daha cırtlak bir renk arıyorum. <laughs> Heh, buldum istediğim rengi.
Şimdi arkadaşlar bu beyaz çizgi bizi iki bin on yedide boğa sezonuna soktu. Bizi iki bin yirmi birde boğa sezonuna soktu. Dolayısıyla iki bin on yedideki yükselişin ana direnç kaynağı oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bu çok önemli bir çizgi. Kaldı ki bu veriyi de onun üstünden değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada geliyoruz, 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 bir boğa hazırlığı yapılıyor ve gördüğünüz gibi bu çizgiyi geçtikten sonra, yani bu direnci geçtikten sonra Bitcoin yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde yüz kırk birlik bir hareket yapıyor ki iki bin on yediden bahsediyoruz. Ve gördüğünüz üzere sevgili dostlar bu direnç bizim yüzde kırk dokuzluk yükseliş, tepki yükselişinde çok güzel bir direnç olarak çalışıyor. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Tekrar bir yükselişe kalkıyor ki direncimiz gene çalışıyor. Tekrar bir yükselişe kalkıyor ki gördüğünüz gibi direnç ve tekrardan arkadaşlar buraların üstüne, yani yaklaşık olarak şu anda e, gözüken yirmi bin dolarların üstüne oturmasıyla büyük rally başlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu çizgi çok önemli. Şimdi günümüzde geldik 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 bu çizgiye kadar yükseldik Haziran'daki tepkiyle. Tekrardan bakın bir düşüş yaşadık. Tepkiyle Haziran'daki tekrardan bir yükseliş. Gördünüz mü tepkiyi? Bakın yükseliş yaşadık. Düşüyoruz. Stabilleşme ve bu çizgiye kadar geldik. Şu an bu çizgiye değiyoruz. Korkum şu. Tarih tekerrür eder mi hocam? Bakın çünkü boğa başlıyor. Fake hareket, retest, ana düşüş ve asıl düşüş. Boğa başlıyor. Fake hareket, retest ve ana düşüş arkadaşlar. Şimdi buradan tekrardan kalkıyoruz. Şu raddede miyiz acaba hocam? Benim kafamı kurcalayan burada nokta bu. Dolayısıyla bana göre, bakın çok net konuşacağım. Bana göre eğer ki önümüzdeki birkaç ay içerisinde, hatta birkaç ayda demeyeyim, birkaç hafta Temmuz ayı içerisinde bana göre önümüzdeki beş ayın sezon finali oynayacak arkadaşlar. Yani önümüzde bir haftalık, iki haftalık, üç haftalık bir süreçte biz eğer, bakın biz eğer buralarda tutunamazsak, yani şu kanal çok önemli, sürekli durduk üstünde. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin, tarihi bir video. Biraz uzun olabilir. Ee, çok şey anlatacağız çünkü hem kısa hem uzun vadeye hem orta vadeye değineceğim. Yükseliş beklediğimi söyledim ama bakın biz eğer bu yükseliş, yani şurada da bir yükseliş var hocam, bakın fake out olabilir. Eğer ki bakın arkadaşlar bu çizgi üzerine, yani yaklaşık olarak biz otuz bin dolar üstünde haftalık kapanış yapmazsak, Bakın haftalık kapanış yapmazsak, bu hafta için söylemiyorum. Bu önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta da olabilir. Özellikle önümüzdeki haftaya çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi önümüzdeki bir ay, birkaç hafta içerisinde bu hareket gelmezse arkadaşlar maalesef ki bizi, maalesef ki bizi arkadaşlar eğer tarih tekerrür ederse yüzde altmış dokuzluk bir düşüş daha bekleyebilir sevgili dostlar. Bu ne demek oluyor? Tepe fiyattan baktığımız zaman yaklaşık olarak sevgili dostlar bizim on bir on iki bin dolarlara kadar bir geri çekilmemiz demek oluyor. Ben böyle bir şey beklemiyorum bu arada, bakın. Yayınlarda sonra çünkü şu lafı, şu eleştiriyi çok alıyorum. Ya hocam böyle diyorsun, düşüş olmayacak, bir böyle diyorsun. Ya arkadaşım ben gördüğüm birkaç veri üzerinden sana farklı seçenekler sunuyorum. Nedenlerini anlatıyorum. Sevgili dostum, biz müneccim değiliz, biz falcı değiliz. Bak diyorum ki sana ben yükseliş bekliyorum ama otuz bin dolar kırılımı gelmediği sürece de ben hocam yükseliş bekliyorum diyemem. Anlatabildim mi? Hala diyemem. Bak buradan ben bekliyorum. Çünkü şu an oluşan formasyon yükseliş formasyonu. Fakat bunun dışında biz bu seviyeleri koruyamazsak maalesef arkadaşlar on bir bin dolara kadar yeni bir dip daha gelebilir. Tıpkı şuradaki yaptığı gibi arkadaşlar. Ha belki on bir bin dolara kadar düşmez çünkü burada yeni bir dip daha net olarak gelmedi. İlla tarih tekerrür edecek diye bir şey yok. Belki yirmi bir yirmi iki bin dolardan, ki bu yüzden bunu çizdim, geri döner ve bundan sonra devam eder yoluna. Buradaki hocam ana noktamız şu. otuz bin dolar üzerinde kalabileceğiz mi haftalık bazda, kalamayacağız mı? Ana noktamız bu. Kalamazsak durum bu şekilde maalesef. Tarih tekerrür ibaretten, e, tarih tekerrürden ibarettir lafına e, sadık kalırsa eğer Bitcoin, durum bu şekilde. Bakın bu arada bu biraz daha orta vade düşünce. Tamam mı? Şimdi peki ya tarih tekerrür etmezse, daha doğrusu biz otuz iki bin dolarları otuz bin dolarları aşarsak bu sefer de arkadaşlar maalesef bana göre otuz sekiz kırk bin dolar son banttır. Yani bir su içtim, özür dilerim. otuz sekiz kırk bin dolar bandının üstünü ben beklemem. Niye beklemem? Onu birazdan burada anlatacağım. Ya kırk iki olur, kırk üç olur, tamam mı? kırk dört olur. Ee, yaklaşık olarak, yaklaşık olarak bak yaklaşık olarak. Ama e, çok fazla üstünü beklemem yani. Tabii bir FOMO etkisi yaratılıp kırk üç kırk dörtlere kadar çıkar, geri düşer hocam. Ama durum bu şekilde sevgili dostum. Yani acı gerçekler bunlar. Anlatabildim mi? Şimdi Peki olumsuz muyum? Hayır. Kısa vade için veya önümüzdeki aylarda olumsuz değilim arkadaşlar. Fakat işte önümüzdeki aylarda yapılacak senaryo. Bak önümüzdeki aylarda Bitcoin yirmi sekiz otuz bin arasında rally yapmaz, yataya bağlar. Altcoin'lere para girişi olur. Gene mini bir yükseliş yaşanır. Anlatabildim mi? Şimdi benim buradaki söylemeye çalıştığım şeyi umarım çok iyi anlamışsınızdır sevgili dostlar. Sorularınız da varsa çekinmeyin, Telegram'a gelin veya yorumlara yazın, ben cevaplıyorum arkadaşlar. Kimse yani gün içerisinde bile müsait oldukça yazıyorum. Yani saçma sapan yorumlar dışında tabii ki. Bitcoin üzerinden arkadaşlar kısa, orta, uzun vade düşüncelerim hemen hemen bu şekilde. Son olarak Ichimoku bulutu değerlendirmesi yaptığımız zaman haftalık bazda arkadaşlar bulut içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Bulut içerisinde bizim direnç noktamız hocam otuz iki bin dolarlar yaklaşık olarak en yakın direnç noktası. Ee, buradan bir atak gelirse de ilk takılacağımız yer otuz iki bin otuz üç bin dolar bandı olacaktır sevgili dostlar. Şimdi buradan dilerseniz Total ikiye bakalım. Total ikide arkadaşlar şu şekilde öncelikle grafik üzerinden bir anlatalım. Grafik üzerinde bir e, dip noktadayız. Bu haftayı doji kapatacak gibi duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla önümüzdeki hafta ile birlikte altcoin'lerde bir miktar umut vadeden senaryolara sebep olabilir sevgili dostlar bu durum. O yüzden dediğim gibi kısa da olumluyum ama işte orta ve uzunun e, noktası az önceki anlattığım analizde ve birazdan buna değineceğim analizde yatıyor arkadaşlar. Bunu çok uzatmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi destekteyiz. Yükseliş, e, destek kırılmadığı sürece hedef beş yüz seksen sekiz beş yüz doksanlar. E, burada durum bu şekilde. Others dominasyonuna ben bakmak istiyorum sevgili dostlar. Hatta şunu da şöyle birazcık yukarılara alalım. Bu garibim çok aşağıda kalmış. Ön plana çıksın birazcık. E, Others dominasyonunda da benim beklediğim bir şey vardı biliyorsunuz sevgili dostlar. Bakın dip dedik, burası onaylanacak muhtemelen. Hem burada bir pozitif uyuşmazlık var ki bakın arkadaşlar bu haftalıktır, öyle yarın yükseliş beklemeyin. Hem de burada ikili dip formasyonu var. Dolayısıyla bu kanalın kırılması biliyorsunuz bu oluşan formasyonda yükseliş formasyonudur, alçalan takoz. Dolayısıyla arkadaşlar e, onların üzerinde kapanışlarla birlikte artık e, altcoin'lere ciddi para girişleri görmeye başlarız. Ama bu haftalık analiz arkadaşlar öyle üç beş gün bir ay sonra olacak şeyler değil bunlar. Anlatabildim mi? Ee, biraz daha sabırlı olmak lazım. Ha, yakın vadede ne diyorsanız hocam, yakın vadede zaten bir iğne atmış görüyorsunuz bu hafta dokuz nokta on sekize. E, dokuz nokta on sekize on nokta sıfır altılara kadar, on nokta sıfırlara kadar bir çıkış görebiliriz yakın vadede ki bu da altcoin'ler adına daha da umut verici bir söylem olur. Fakat gel gelelim şöyle, altcoin'lerden çok büyük rally beklemeyin. Niye diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar Bitcoin dominasyonu sürekli yükseliş eğiliminde.
Ki bunun analizini aylar aylar önce yapmıştım ben. Tabii ki danışmanlık grubuna özelde arkadaşlar. Ee, bir sıkışmanın olduğunu ve bu sıkışmanın gördüğünüz gibi patladığı noktada hedeflerinin elli yedilere kadar çıkabildiğini ki şu andan bile Bitcoin'e bağımlı hale geldiğini tüm altcoin'lerin görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden benim size şu anda tavsiyem, özellikle margin trade yapıyor ve tek başınaysanız gruba katılmanız ilk tavsiyem olur. Açıklamalardaki profildeki linkten bulabilirsiniz. Onun dışında tek başınıza yapıyorsanız da shortlarken Ethereum, longlarken Bitcoin kafasında hareket ederseniz çok daha güzel sonuçlar elde edersiniz. X A U B T C biliyorsunuz Bitcoin e, altın paritesi arkadaşlar. Çok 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 önemli bir veridir benim gözümde. Kaldı ki bu da bir sıkışma evresinde. Bunu da yakından takip edin arkadaşlar. Bu yükseliyorsa Bitcoin düşer. Genel olarak söylüyorum. Korelasyonu terstir. Dolayısıyla Fibonacci'lerini çizmişiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok önceden analizini zaten yapıyorduk biz bunun. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir kanal var. Kanalın iç bandı şu şekilde. Eğer ki biz sıfır nokta sıfır yedi dört yüz ellilerin üstünde, e, hatta sıfır nokta yedi bin beş yüz otuzların üstünde diyelim kapanış görürsek arkadaşlar maalesef bir, bir sonraki hedefine doğru hareketlenmeye başlar. E, böyle bir durumda Bitcoin'de biz geri çekilmelerin devam ettiğine şahit oluruz. Ancak kırar sıfır buçukları sıfır altı buçukları kırarsa ve kendini sıfır beş ellilere kadar atarsa arkadaşlar bu sefer de Bitcoin'den işte o beklediğimiz otuz iki otuz üç bin dolar hareketi başlar ve gelir arkadaşlar. Şimdi dolar endeksine bakalım. Bir de şu kafalarda çok büyük soru işaretleri. Hocam dolar endeksi düşüyor. E Bitcoin niye yükselmiyor? Şimdi sevgili dostlar, siz Nasdaq yükseliyor, Bitcoin niye düşüyor? Ki Nasdaq'ın da arkadaşlar ben e, ta Kasım iki bin yirmi ikiden beri yükseleceğini, bir rally yaşayacağını danışmanlık grubunda olanlar bilir. Yazdım arkadaşlar. on sekiz Kasım'da mı ne o mesajı attım. Hatta niye attım onu da size göstereyim. E, bu yüzden gruplara katılımlar sağlayın arkadaşlar. Bakın o yüzden, onu da şu yüzden attım. Bir pozitif uyuşmazlık yakaladık. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Bakın buradan sonra rally başladı. E hocam Bitcoin ne durumda? Bitcoin'de de yakaladık arkadaşlar. on yedi bin on altı bin dolarlardayken iki kat yaptı zaten dediğimiz noktadan. Anlatabildim mi? Şimdi e, elbette ki bizim de yanıldığımız noktalar, yanılmadığımız noktalar. Mesela ben yüz bin dolar hareketini bekliyordum ama Rusya-Ukrayna savaşı bizi bitirdi. E, o süreci söylüyorum yani. Aklıma gelmiş. Yani sadece kendimi övmeyeyim. Olumsuz durumlarımızı söyleyelim. Dolar endeksine geçiyoruz arkadaşlar. Dolar endeksi haftaya güzel başlayacak gibi. Yani bizim için güzel başlayacak gibi. Ee, bu noktada sevgili dostlar takibimiz yüz üçler. yüz üçlerin altında kaldığı sürece en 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 kilit nokta yüz seviyeleri arkadaşlar. Şunu şey yapalım. yüz seviyelerini kırdıktan sonra Bitcoin'de asıl hareketlenmelerin başlayacağını düşünüyorum. Ee, genel olarak sevgili dostlar dolar endeksini bu kadar. Yani dolar endeksine çok değinmeye gerek yok. Yükselişlerde yüz üç kritik, düşüşlerde yüz kritik arkadaşlar. Bir saniye su içeceğim lütfen.
Kusura bakmayın. Yaz olduğu için bir de arkadaşlar sürekli konuştuğumuz için ekstra susuyoruz. Buradan Ethereum bakalım sevgili dostlar dilerseniz bir de. Ethereum'da şu şekilde bir kanal bandımız var sevgili dostlar ki şu anda Bitcoin hepsi Bitcoin'e bağımlı arkadaşlar. Ethereum'da kanalımız şu şekilde sevgili dostlar. Günlük bazda biraz daha orta uzun vade analizini yapıyoruz şu anda. Ee, ne diyoruz arkadaşlar? Bakın eğer ki biz Ethereum'da önümüzdeki günlerde e, yaklaşık olarak bin sekiz yüz, bin dokuz yüzler diyelim, bin dokuz yüzlerin üzerinde kapanış görürsek hedefi yaklaşık olarak iki bin iki yüz dolar, iki bin üç yüz dolarlara kadar çıkarırız. Bilginiz olsun. Alt band olarak da arkadaşlar kritik noktamız ve destek noktamız bin dört yüz seksen sekiz dolarlar sevgili dostlar. Şimdi genel anlamda birçok şeyi anlattığımı düşünüyorum. Kısaca özet geçmeye çalıştım. on altı dakikalık bir video olmuş. Çünkü benim asıl meselem burası arkadaşlar. Bu nedir hocam? Bu şudur arkadaşlar. Hareketli ortalamaların altın oran çarpanı dediğimiz bir sistemdir. Yeşil olarak gördüğünüz Bitcoin'dir. Daha doğrusu kapanış fiyatıdır Bitcoin'in. E, geri kalanlar da belirli başlı işte bazısı M A üç yüz ellidir. Yanda yazıyor zaten e, vesaire vesaire. Şimdi benim burada bunları boş verin. Bana odaklanın sadece. Burada arkadaşlar size anlatmaya çalışacağım. Şu keşke yükselse. Ha, şu şekilde yaparız. Ee, burada size anlatmaya çalışacağım nokta şu arkadaşlar. Bakın biz, biz, biz genel olarak arkadaşlar mor bandın, bakın en alt bandın görüyorsunuz değil mi? En alt, bakın burada yeşil olan fiyat görüyorsunuz. Bitcoin'in fiyatı close price yazan. Gerisi en altta mor band olan M A üç yüz elli var ya, ona odaklanmanızı istiyorum şimdilik. Biz bunun altına iniyoruz hocam. Gördüğünüz gibi bakın fiyat zaten otomatik yeşil altına iniyor. Gördünüz mü? Grafiği göremiyorsunuz biliyorum çünkü. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Ve yaklaşık olarak hocam biz bunun yüzde elli altına iniyoruz. Daha sonrasında üstüne atıyoruz. Bakın üstüne atıyoruz. Bakın üstüne attık şu noktada ve rally'yi başlatıyoruz. Burada sevgili dostlar yine aynı şekilde gördüğünüz gibi yüzde elli hemen hemen altına iniyoruz ve rally sürecini başlatıyoruz arkadaşlar. Ne zaman? Üstünde kapanış yaptığımız zaman arkadaşlar. Değil mi? Şimdi buraya geliyoruz. Bakın <clears throat> ne yapıyoruz? yüzde elli altına düşüyor muyuz sevgili dostum? Yaklaşık olarak düşüyoruz değil mi? Üstünde kapanışlar yapmaya başladığımız noktada biz nereye gidiyoruz hocam? Bakın burası çok önemli. Nereye gidiyoruz? Sarı banda. Maksimum sarı banda bakın. <coughs> Değil mi? Maksimum sarı banttan e, red yiyoruz. Ama ortalama olarak biz bu tarz yükselişlerde sevgili dostlar Gri ve aradaki mora gidiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu gri ve mora gidiyoruz. Yaklaşık olarak o fiyatlara gidiyoruz. Ki burada sarıya gitmiş. E, ana ara bir yükseliş yapmış. Yani ya döngüyü biz bu şekilde yapacağız ya döngüyü biz bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum ki günün sonunda gördüğünüz gibi arkadaşlar sarıya gidiyor. Yani ne zaman gidiyor? Üstüne attıktan yaklaşık olarak iki bin on altının başında üstüne atıyor. Biz iki bin on altının sonlarına doğru sarı banda gidiyoruz sevgili dostlar. Burada aynı şekilde iki bin on ikinin e, Haziran'ında atıyor. E, sonlarında biz sarı bandı görüyoruz arkadaşlar. Sarı bandın üzerine çıkıyoruz. Burada hızlı oluyor. Burayı saymayın. Burası çok önce. Bizim olayımız iki bin on beş ve sonrası. Şimdi burada arkadaşlar tekrardan <coughs> burada özür dilerim sevgili dostlar. Tekrardan bakın biz ne yapıyoruz? iki bin on dokuzun Mayıs'ında üstüne atmayı başarıyoruz arkadaşlar. Ve sarı banda ne zaman geçiyoruz? Bakın sarı banda ne zaman geçiyoruz? Ee, iki bin on dokuz iki ay sonra sarı bandı geçiyoruz gördüğünüz gibi. Bakın iki üç ay sonra sarı bandın üzerine oturuyoruz hemen hemen. Bakın hemen hemen. Bak. Gördün mü? Dolayısıyla arkadaşlar biz şu an ne yaptık? Kırdık hocam. Kırdık ve fakat burada gördüğünüz gibi tekrardan tutunamıyoruz ve düşüyoruz. Yani bizim, bizim bakın şu anda gördüğümüz nokta herhangi bir şekilde sarı banda dahi çıkmadık. Bizim sarı bandımız ne hocam? kırk dört bin dolar. Biz sarı bandın üzerine atabilmiş miyiz? <clears throat> Daha önce yani birkaç bin dolar atmışız. Burada da en fazla işte birkaç bin dolar atarız diye düşünmekteyim. Yani benim için işte dedim ya otuz sekiz kırk bandı, kırk iki bandı, belki FOMO ile kırk altı bandı son noktadır diye dayandırdığım nokta burası arkadaşlar ki gördüğünüz gibi arkadaşlar biz fiyatı şu anda yaklaşık olarak orta mor bandın üstüne attık ve taşımaya devam ediyoruz ki bu şekilde bir sıkışmaya girdik. Şimdi burada beklentimiz şu. Bizim ilk büyük direncimiz sevgili dostlar otuz iki otuz beş bin dolar bandı. Ya buradan red yiyip tekrardan alt banda kadar, alt orta mor banda kadar, bakın şunu kastediyorum, şunu, tamam mı? Geri çekileceğiz ya da arkadaşlar <coughs> otuz beş bin yirmi yedi bin dolar arasında tamamen bir akümülasyona oturacağız. Ya bir reteste gideceğiz sürekli, bir orayı bir burayı. Sonrasında kırk dört kırk beşler belki gelirse gelir, kırk altılar ki ben kırk dörtlerin bile gelebileceğini çok düşünmüyorum. Ama dediğim gibi FOMO etkisi yaratmak isterlerse gösterebilirler ve sonrasında bakın sonrasında şu şekilde bir grafikle karşılaşabiliriz. Açılsın göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir grafikle karşılaşabiliriz. Bakın.
Neresi? Gri bant kırıldıktan sonra mor bant kırılıyor ve en son arkadaşlar tekrar bir düşüş oluyor. Şimdi biz hocam ya bu şekilde bu boğa döngüsünü tamamlayacağız ya yani başlayacağız daha doğrusu, ya da iki bin on beşteki şeklinde başlayacağız. Yani direkt yükseliş, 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 yükseliş bu şekilde gidecek. İkisinden biri. Peki biz nasıl ayırt edeceğiz? İşte burada da arkadaşlar şurada gözümüze çarpan bir şey var ki bakın birinci değil ikinci mor bandı hiçbir şekilde kırmıyor. Gördünüz mü? Şuradaki. Lila diyelim, tamam mı? Kırmıyor. Yani burada da neye dikkat edeceğiz dolayısıyla arkadaşlar? Bu bandı kıracak mı, kırmayacak mı? Buna dikkat edeceğiz. Önümüzdeki aylarda, günlerde, yıllarda şu anda bakın şu anda biz bu bandın altında fiyatlanıyoruz ama çok dibindeyiz. Yani önümüzdeki günlerde işte diyorum ya bir atak yapması lazım. Bakın bir atak yapması lazım. Yukarı yönlü bir atak yapması lazım Bitcoin'in, tamam mı? Ve yaklaşık olarak yirmi yedi bin beş yüz dolarların üzerine oturabilmemiz lazım. Kaldı ki bizim buradaki analizimiz neydi hocam? Bizim buradaki analizimiz neydi? <sighs> Yoruldum hocam. Vallahi yoruldum. Ee, bu yüzden videoya beğeni atarsanız, buraya kadar izlediyseniz de teşekkürler. Sevinirim. Bizim buradaki analizimiz neydi? yirmi sekiz bin altı yüzler arkadaşlar. Biz burada ne dedik? yirmi yedi bin beş yüzler. Dolayısıyla biz yirmi sekiz bin bandının üzerinde kalmamız lazım arkadaşlar. Önümüzdeki süreç için. Yani sürecin şekillenmesi için. Anlatabildim mi? Durumlar bu şekilde sevgili dostlar. Açıklamalardaki Telegram platformuma hepinizi bekliyorum. Aynı zamanda Twitter'dan da takip edebilirsiniz bizi. Oradan da paylaşımlara devam ediyoruz. O da açıklamalarda var. Görüşmek üzere. Bol kazançlar. Yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Bay bay arkadaşlar.